Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Antalya'da gezilecek yerler hakkındaki ikinci videoyu çekiyoruz. İsterseniz şimdi siz de bir çay doldurun. Ben de çayımı bardağıma doldurayım ve videoya başlayalım. Hadi bakalım. Intro gelsin, siz de o arada çayınızı doldurun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Antalya'da, dediğim gibi Antalya'da gezilecek yerler hakkındaki ikinci videomuzu çekeceğiz. Bugün önümde bir kağıt kalem olacak. Sizlere neden bunu diyorum? Çünkü bazı yerler hakkında çok detay bilgiler vereceğim. Bunları da çok ezberimde tutamadığım için, yanlış bilgi vermemek için önüme kağıt kalem hazırladım ve bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi isterseniz ben sizlere başta nereleri anlatacağımı sayayım, ardından anlatmaya başlayayım. Bugün arkadaşlar Termessos Antik Kenti'ni anlatacağız. Çöplük Koyu, Beldibindeki Çöplük Koyu, Gizli Koyu anlatacağım. Nasıl gidebileceğinizi anlatacağım kısacası. Düden Kurşunlu'yu anlatacağım. Perge Antik Kenti'ni anlatacağım ve Termessos Antik Kenti'ni anlatacağım. Ayrıca son olarak da Lara plajını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Termessos Antik Kenti'nden başlamak gerekirse arkadaşlar, Termessos şehre yaklaşık otuz kilometre kadar bir uzaklığa sahip ve eğer arabanız yoksa otobüsle gidilebilecek bir rotaya sahip. Yani otobüs yolculuğu da yapabilirsiniz oraya doğru. Ve arkadaşlar Termessos hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Solyumlar tarafından kurulmuş bir antik kenttir arkadaşlar Termessos Antik Kenti. Tarihte bilinmesinin en önemli sebebi de Büyük İskender'in buralarda savaş yapmasıdır. Yani Büyük İskender'in şehri kuşatmasıdır daha doğrusu. Şöyle bir şey olduğu için, dağın başında bir şehir olduğu için Büyük İskender burayı kuşatırken bayağı zorlanmış. Bundan dolayı da tarihte çok bilinir bir antik kent olduğu söylenmektedir arkadaşlar. Girişte arkadaşlar müze kart geçerlidir. Bu arada müze kart hakkında bilginiz yoksa girişteki gişelerden alabilirsiniz. Ben size hemen kısaca bir bilgi vermek gerekirse de şöyle diyeyim. Müze kart için nakit para gerekiyor diyebiliyorum. Yani öyle bir yerlere gideceksiniz ve müze kartınız yoksa tek girişlik bilet de almayacaksanız eğer nakit para taşıyın. Hatta tek girişlik bilet alacaksanız bile nakit para taşıyın. Çoğu antik kentin girişinde post cihazı yok. Bunda aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şu anlık ücreti, yani en son gittiğimizdeki ücreti on iki buçuk T L'ydi arkadaşlar. on iki buçuk T L'den artmıştır illaki doların bu kur bazında artışından dolayı. Öğrenci müze kart otuz lira, tam müze kart da altmış liraydı en son, yanlış bilmiyorsam eğer. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabilirsiniz? Biz oraya nasıl gittik? Şehirden otobüsle gittik. Şehirden otobüsle gitmesi sıkıntı değil. Ama ne sıkıntı arkadaşlar? Oradan gişeye kadar geldikten sonraki yukarı doğru tırmanan yol sıkıntı arkadaşlar. Yaklaşık beş altı kilometre kadar bir yol tırmanıyor yukarı doğru. Asfalt yol. Fakat eğer aranızda yaşlı ve buna dayanamayacak birileri varsa arabayla gitmenizi tavsiye ederim. Biz yürüyerek çıkmıştık. Normal arabayla gittiğimizden daha zevkli bir ortam olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü yürümenin ayrı bir zevki var. Acaba ne zaman gelecek, nasıl olacak falan falan diye şeyler oluyor. Bu arada Termessos Antik Kent videomuzu izlemediyseniz de sağ üst köşeden çıkacak karttan da izleyebilirsiniz. Ben de bir çayımdan yudum alayım. Arkadaşlar şimdi sizlere Çöplük Koyu'nu anlatacağım.
Çöplük Koyu arkadaşlar, bel dibinde kemere doğru giderken üç tane tünel var biliyorsanız eğer. Bu tüneller geçtikten sonra sol tarafta kalan bir koydur. Farklı isimleri vardır. Birinci ismi Çöplük Koy'dur. Haritalarda geçen ismi Çöplük Koy'dur. Gizli Koy da denilebilir diyenler var yani. Gizli Koy'a, Çöplük Koy'una şu şekilde gidiyorsunuz. O tünelleri geçtikten sonra sola doğru bir yol, yol ayrılıyor. Oradan sonra arabanızı belli bir yerde bırakmak zorundasınız. Ondan sonra yine yürüyerek devam ediyorsunuz. Fakat biz bisikletle gittiğimiz için kenarında şöyle küçük bir boşluk vardı. Oradan bisikletlerimizi geçirdik ve Çöplük Koy'una bisikletle varmış olduk. Ki bisikletle gitmemiz bizim için çok daha iyi oldu. Çöplük Koyu'nda arkadaşlar market ve duş alabileceğiniz yer yok. Yani işletme yok. Bundan dolayı ona göre giderseniz sizin için iyi olur. Bu arada küçük bir köpek geldi. Arkadaşlar kum ve çakıl karışık bir sahili var. Bundan dolayı eğer kum sevmiyorsanız veya çakıl sevmiyorsanız ona göre bir, yani ikisinin de karışma olduğu için değişik bir durum yaşayabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Çöplük Koyu'nda benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Çöplük Koyu'nun etrafında kamp da yapılabilir mi? Şu an için jandarmanın yasak olduğu veya olmadığı hakkında bir bilgim yok. Fakat jandarmayı arayarak öğrenebilirsiniz zaten yasağın olup olmadığını arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra da Düden ve Kurşunlu Şelalesi'ne geliyoruz. Açıkçası ben Düden Şelalesi'ni beğenemedim. Beğenmedim açıkçası. Fakat video çektim. O da sağ üst köşede çıkmıştır. Sağ üst köşedeki videodan da Düden Şelalesi'nin nasıl bir yer olduğunu izleyebilirsiniz. YouTube kanalımın ilk videolarından olduğu için kalite birazcık kötü olabilir. Bundan dolayı kusura bakmamanızı şimdiden rica ediyorum. Arkadaşlar Düden Şelalesi'ni hafiften bir atlarsak, yani ufacık neden sevmediğimi söyleyeyim. Bulunduğu semt pek iç açıcı bir semt olmadığı için Düden Şelalesi'nin etrafındaki insanlar da ona göre değişik insanlar olabiliyor. Ha, herkese bu lafı atmıyorum. Bazıları bundan istisna olduğu için onlara kusura bakmasınlar ama yani etrafı çok iyi bir yer değil açıkçası. Bundan dolayı Düden Şelalesi'ni çok sevemedim. Kurşunlu Şelalesi arkadaşlar, şehre on dokuz kilometre uzaklıkta bir şelaledir. Ve gişesinin kapısına kadar otobüs ile yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Arabam yok diye üzülmeyin. Önüne kadar otobüs getiriyor zaten, gişenin önünde hemen bırakıyor. Siz de oradan bir, biz altı lira vermiştik öğrenci olduğumuz için. Orası müze ve öğren yeri olarak geçmediği için daha ucuz bir girişi vardı. Fakat girişte neden para veriyoruz diye sorarsanız, içinde bir piknik yapabileceğiniz bir yerde olduğu için orayı da kullanabileceğinizi düşünerekten ufak bir ücret alıyorlar sizden. Ki böyle olması iyi çünkü tuvaletleri var ve tuvaletleri gayet temizdi. Yani kullanılabilir seviyede temizliği vardı. Mescidi de vardı. İçeride namaz da kılabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Arkadaşlar Kurşunlu Şelalesi pazar günleri özellikle acayip şekilde kalabalık oluyor. Pazar günleri gitmemenizi tavsiye ederim. Hafta içi gidecekseniz de nasıl gidin, nasıl gidelim diye sorarsanız da öğlene doğru giderseniz hava hem sıcak olur. Şu anki aylardan dolayı bahsediyorum. Ki yazın gideceksiniz kesinlikle sabah gidin. Öğlen falan orası çekilmez yani. Cehennem sıcağı olabilir. Çok sıcak olur. Cehennem sıcağı falan abartı olur da.
Ve biz gittiğimizde Küçük Şelale kısmına pek gidememiştik. Gitmemiştik aslında. Sonradan oraya doğru gittik ve aslında Küçük Şelale olan kısımda daha çok vakit geçirebileceğiniz ve daha çok eğlenebileceğiniz bir yer var. Devamında işte ahududu ağaçları, işte böğürtlendir, şudur budur. Böyle fantastik meyvelerin olduğu ağaçlar da var. Oralarda gidip görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ki biz gittik, gördük, sevdik. O da yine sağ üstten karttan izleyebilirsiniz o videoyu da. Arkadaşlar Düden Şelalesi'nde on kilometre olduğunu söyleyerek ben Perge Antik Kenti'ne geçmek istiyorum. Perge Antik Kenti şehre, şehrin içinde bulunan bir antik kent aslında. Şehrin içinde bir antik kent, merkezden on yedi kilometre uzaklıkta. Fakat şöyle bir güzelliği var. Fakat dememem lazım. Şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Gene otobüs kapısının önüne kadar götürüyor. Yani kapısının önüne kadar götürmese de yaklaşık bir kilometreye kadar yakın götürüyor. Ve yol düz olduğu için ve şehrin içinden gittiğiniz için o kadar da çok değişik bir şey olmuyor. O yüzden Perge Antik Kenti'ne otobüsle de gidebilirsiniz. Tiyatrosu arkadaşlar gördüğüm antik kentlerin arasındaki en iyi tiyatro, en iyi saklanmış tiyatro, en iyi bakılmış tiyatro diyebilirim. Zaten şu anda videoları geçiyordur. Drone ile video çekmiştim. Gene Perge Antik Kenti videosunu da izlemediyseniz sağ üstten çıkan karttan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gişeler farklı bu arada. O da aklınızda bulunsun. Ee, şöyle bir sıkıntı var. İki tane gişesi var. Birisi antik kentin içine giren gişe, birisi de tiyatroya giren gişe. Çünkü arasından bir yol geçiyor. İki gişede de müze kartınızı göstermeniz ge- gerekiyor. Eğer müze kartla değil de bir bilet alarak girdiyseniz içeriye de ikisinde de ayrı ayrı biletinizi göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Lara plajını anlatarak bu videoyu da bitirmek isterim. Lara plajı arkadaşlar merkeze on beş kilometre uzaklıkta. Bu arada merkez dediğim yer arkadaşlar marktantalya olarak biliyorum ben. Antalya'nın merkezi orası olarak geçiyor diye düşünüyorum. Oraya göre hesaplamalarıma göre on beş kilometre uzaklıkta bir, e, plaj. Ve kum olduğundan dolayı sizlere zorluk çıkartabilir. Biz, e, ben özellikle kumu sevmiyorum. Çünkü kumda bilenler vardır illaki, bilmeyenler de gittiği zaman fark ederler. Kuma oturduğunuz zaman yani her tarafınız kum olur. Şortunuz içine kum girer, mayonuz içine kum girer ve bu kum soyunup tamamen yıkanmadığınız sürece, yani evde duş almadığınız sürece pek gideceğini zannetmiyorum. Orada duşlar var tabii ki de ama o duşların o kumları çok götürebileceğini zannetmiyorum. Özellikle otobüsle gidecekler olanlar, e, bunu dikkate alarak giderlerse iyi olurlar. Çünkü o sıcakta bir de otobüste binmesi falan kum mahvediyor insanı. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada arkadaşlar Lara plajına merkezden on beş kilometre uzaklığa sahip dedim ama zaten kendisi de bir merkez aslında. Yani Lara plajını bilmeyen yoktur Antalya'da veya Antalyalı olmayıp da Antalya'ya gelmek isteyen veya böyle hafif bir tur yapmış, nasıl bir Antalya nasıl bir yer diye bakanlar arasında Lara plajında bilmeyen yoktur zaten. Duşlar mevcut. Suyu kumdan dolayı çok berrak değil. Bunu da zaten demin söylemiş miyim? Söylemedim. Suyu kumdan dolayı arkadaşlar çok berrak değil. Konyaaltı sahiline giderseniz zaten arasındaki farkı da fark edersiniz arkadaşlar. Bu arada derinlik bayağı az. Yani size şöyle diyeyim. Hava biraz soğudu. Biz de bisikletle sürekli bir hareket halinde olduğumuz için ister istemez bir öksürük, bir burun akıntısı falan olabiliyor arkadaşlar. Deniz bayağı sığ. Yani şöyle diyeyim. yüz metre kadar denizde yürüyorsunuz ve su hala buranıza geliyor. Öyle olunca da böyle bir insan değişik hissediyor. Hani diyor ki neden böyle falan oluyor. Ama Konyaaltı plajında da bunun tam tersi. Bir adım atıyorsunuz boyunuzu aşıyor falan su.
Bundan dolayı denizde yüzmeyi bilmeyenler Lara plajından başlayabilir denizde yüzmeye. Çünkü gerçekten sığ olduğu için rahat bir yüzme sağlayacaktır ve kumlu olduğu için de ayağınıza bir şey batmayacaktır. Taşlı olan yani Konyaaltı plajında da e, taşların keskin olduğu yerler var. Fakat taşların böyle düz ve yassı olduğu yerler de var. Özellikle falezler tarafına giderseniz bunu fark edersiniz zaten. En son olarak da arkadaşlar Lara plajında arkadaşlar mangal yapabilirsiniz. Mangal yapmanın ne güzelliği var. Mesela Konyaaltı plajında ateş yakmak yasaktır arkadaşlar. Ki arka taraflarında yakanlar var mı? Yakanlar var. Fakat jandarma veya bir polis veya bir emniyet güçleri görürse ceza alacağını düşünüyorum açıkçası. Bundan dolayı Konyaaltı plajında kesinlikle ateş yakmayın diye bir öneride bulayım, bulunayım sizin. Lara plajında mangal yapılabilir dedik. Mangal yapılacak yerler denize sıfır yerler değil. Bunu da açıklamasını söyleyeyim. Yani şuradan açıklayacak olursam şu karşı yolu görüyorsanız eğer ilerideki ağaçların dibinde falan mangal yapılacak yerler var. Yani bir denizden bir yüz iki yüz metre uzakta da mangal yapılacak yerler var arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoda hiç söylemedim ama kanalı beğendiyseniz ve böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan kanala abone olabilir ve aynı zamanda beğen butonuna basarak beni mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Küçük bir ayrıntı bahsetmek istiyorum. Kanala abone olmak paralı değil arkadaşlar. Katıl butonu olan kanallarda katıl butonuna basmak paralı arkadaşlar. Fakat bizde katıl butonu zaten olmadığı için bir para ve ücret vermiyorsunuz. Sadece o kırmızı içinde de beyaz yazıyla yazan abone ol butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada üç yüz elli falan abonem var şu an için. Bu binleri geçerse çok mutlu olacağım ki emeğimizin karşılığını almış olmaya başlayacağız yavaş yavaş. Bunu ben bir para için mi çekiyorum? Şu an için hayır arkadaşlar. Zevk için çekiyorum kesinlikle. Ki bilenler bilir zaten, ben neredeyse bir yıldır bu işte uğraşıyorum. Bir yıldır hiç para kazanmadan sadece bu işe yatırım yaparak devam ediyorum. Tabii ki de ileride para kazanmak isterim. Bundan dolayı desteğinizi beklerim arkadaşlar. Video kurgularımı falan da beğendiyseniz, eğer böyle bir video işi yaptırmak istiyorsanız da ve drone çekimi yaptırmak falan da istiyorsanız da aşağıdaki Instagram linkinden bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Oradan ulaştıktan sonra numaramı falan da sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Böyle bir videoydu arkadaşlar. Bu da izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. GoPro stop recording.